Bugünkü konuğum Ankara Barosu Hayvan Hakları Merkezi Başkanı Tuğba Gürsoy. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Füsun Hanım, merhaba.
Skype'tan yapıyoruz. Belki seste biraz hani gelgitler olabilir. Kusura bakmayın o nedenle. O Ankara'da, ben İstanbul'dayım. Ama konuşacağımız konu önemli çünkü önce bir yasa teklifi verildi hayvanlarla ilgili. Daha sonra da yasalaştı. Bu yasalaşma durumuyla ilgili hala bir umut, işte geri çekilebilir mi ya da nasıl düzenlenebilir diye bir beklenti var. Var mı gerçekten ya da siz bize en son durumu anlatırsanız eğer tam olarak ne oluyor? Çünkü bir de şeyi eklemek istiyorum. Başlangıçta çok hızlıydı her şey. Herkes çok fazla konuşuyordu. Hala tabii ki yazılıyor, çiziliyor ama biraz da böyle geriye düşme var, tıpkı Narin olayında olduğu gibi. Ama maalesef hayvanlar hayatlarından oluyorlar. Sanki bunu bekliyormuş gibi davrananlar var. Uzatmayayım ben. Sözü size bırakayım.
Çok teşekkür ediyorum bu konuyla ilgilendiğiniz için öncelikle.
Hı? Evet.
Yaşam hakkı her şeyin üstünde diyoruz ya. Yani yaşam hakkının hukuk kurallarıyla öldürmeye dönük bir şekilde meşrulaştırılmaya çalışıldığı bir dönemden geçiyoruz.
Hı?
Ve hayvanların yaşam hakkının hiçe sayıldığı bir dönemden geçiyoruz ülkemiz adına. Dünyada çok iyi örnekler olmasına rağmen bu iyi örnekler alınmadı ve öldürme tercih edildi. Maalesef bizim seçtiğimiz milletvekilleri tarafından. Biraz süreci geriye alarak aktarmak isterim. Nisan ayının ortaları gibi Adalet Bakanı Tunç bir açıklama yaptı ve sokaktaki hayvanlar sorun teşkil ediyor. Biz bunlarla ilgili 4 bakanlık olarak bir çalışma yapıyoruz diye bir basın açıklaması yaptı. Bunun üzerine Allah Allah dedik, bu neymiş filan. Biz bu sefer meclis koridorlarını aşındırmaya başladık. Özellikle AKP ve MHP milletvekilleriyle görüştük. Çünkü sandalye çoğunluğu onlarda ve yine onların tarafından bir bakandan açıklama gelmişti. Böyle bir yol izledik elbette. Bu milletvekilleriyle yaptığımız görüşmelerde ya yok öyle bir yasa canım, olur mu öyle şey? Yani münasebet, işte biz bu hayvanlarla beraber bizim kültürümüzün bir parçasıdır diyenler falan da oldu.
Hı.
Maalesef açık açık kandırdılar bizi ve Temmuz ayının 12'sinde yine bir işte basın açıklamasıyla yasa teklifinin meclise sunulduğunu öğrendik. Çok hızlı gelişti her şey. 12 Temmuz'daki yasa teklifinin meclise sunulmasının ardından yanlış hatırlamıyorsam 28 Temmuz günü bütün komisyon görüşmeleri tamamlanmış. Meclis Genel Kurulu'nda da görüşülmüştü. Şimdi bakın bu çok teknik ve bilimsel bir mevzu. Dolayısıyla bilim insanlarını kapı dışarı bırakarak bir yasama faaliyeti yapılamaz.
Evet.
Yapılması halinde biz buna meşru değil diyebiliriz. Ya da yapılmasının sonuçları yaşam hakkını ihlal ediyorsa halk olarak biz bu yasayı veto ediyoruz deme hakkına sahibiz. Hepimiz biliyoruz ki yasalar her zaman adaleti sağlamazlar ve bu yasada tam olarak bunun bir örneğidir. Öncelikle şunu söylüyorum, biz bu yasayı tanımıyoruz. Bu yasa bir katliam ve tecrit yasasıdır. Dolayısıyla bu yasanın değiştirileceği güne kadar Hangi hukuki yollarla, anayasal yollarla protesto etmemiz gerekiyorsa bütün bunları yapacağız elbette, yapmaya da devam edeceğiz. Şimdi meclis komisyonu görüşmeleri sırasında da takip edenler olmuştur muhakkak. 18-20 saate varan toplantılar yapıldı burada. Şimdi saat verince sanki çok nitelikli bir iş çıkmış gibi görünüyor ama muhalefet milletvekillerinin canhıraş yaşatmayı savunduğu ve iktidar milletvekillerinin de sus pus oturduğu ve hiçbir soruya cevap vermediği çok korkunç toplantılardı aslında bu. Ve insan hakları ihlaliydi. Yani 20 saat boyunca siz orada milletvekillerini bu yasayı onaylatmak üzere oturtamazsınız. Bir ön çalışması yok. Üstelik 2019 yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hayvanları korunmak üzere bir araştırma komisyonu kuruldu. Bu komisyon bakın tam 6 ay çalıştı.
Hı hı.
6 ay boyunca çalışmış bir komisyonun çıkarttığı bilimsel nitelik taşıyan raporu göz ardı ederek siz bir yasa yapmaya çalışıyorsanız bunun altında sadece biz kötü niyet arıyoruz. Ve maalesef ülkemiz çok hızlı gündem değiştiren ve çok da sıcak gündemleri olan bir yeri olduğu için yani şimdi bu gündemde sanki değişiyor gibi geliyor ama hayvan hakkı aktivistleri, yaşam hakkı savunucuları tarafından aslında gündem hep sıcak tutuluyor bu anlamda.
Evet.
Türkiye'nin pek çok yerinde sürekli işte eylemler, basın açıklamaları, protestolar yapılıyor. Ve nitekim 2 Ağustos'ta çok hızlı bir şekilde resmi gazetede yayınlanmasıyla beraber de Anayasa Mahkemesi'nde Cumhuriyet Halk Partisi tarafından da başvuru yapıldı. Biz de Ankara Barosu olarak mahkeme dostu anlamına gelen amicus curiae başvurusu yaptık. Bu başvuruda da şunu söyledik, yasanın 33. günüydü. 33 günlük bir yasa bütün Türkiye'de infiale sebep oldu. Yaşam hakkını ihlal ediyor ve bunun örnekleri bunlardır diye kocaman bir dosya sunduk Anayasa Mahkemesi'ne. Ve bunu mümkün oldukça her ay devam ettireceğiz. Çünkü 60. günündeyiz bugün yasanın. 60 günde 600'ü aşkın vaka gerçekleşti. Yani vaka sayısı 600, ölen hayvan sayısı belki 6000'i geçmiştir.
Evet.
Dolayısıyla bu yasa geri çekilene kadar Anayasa Mahkemesi iptal edebilir. Anayasa Mahkemesi iptal etmezse meclisten yeni bir yasa çıkabilir. Sonuna kadar yaşam hakkını bizler de savunmaya devam edeceğiz elbette.
Hı hı. Ama bu arada olan pek çok olay var dediğiniz gibi. Yani sayıları 6.000'leri belki daha fazlasını buldu. Evet, protesto gösterileri de var. Aktivistler yapıyorlar. Benim gördüğüm ilk daha tasarıyla ilgili konuşmalar olduğunda ki o insanların tepkileriyle şimdiki tepkiler tabii yavaş yavaş geriye doğru çekiliyor gibi görünüyor. Çekilmiyor aslında ama yayınlanması azaldı. Yani aslında bunun yayınının devam etmesi gerekiyor. Çünkü yani bir sürü tuhaf davranış da gelişti. Yani sanki bekliyormuş gibi köşe başında o insanlar saldırılar gerçekleştirmeye başladılar ya da işte barınaklara kendiliklerinden toplamaya başladılar. Barınak, zaten barınakta ayrı bir sorun. Onu sizler, yani siz daha iyi biliyorsunuz ama biraz konuşalım. Barınaklar, mesela Konya'daki olan olaylarla ilgili sizin açıklamalarınız olmuştu. Şu anda nedir? Gerçekten Türkiye'de yani hayvanların barınabileceği, yani yaşam haklarının savunularak devam edebildiği yerler var mı ki biz barınaklara böyle konuşuyoruz?
Evet. Şimdi işin hadi etik kısmını bir kenara bırakalım. Bir de yasa var. Şimdi 5199'un bir de uygulama yönetmeliği var ve burada barınak diye bildiğimiz geçici hayvan bakım evlerinin bütün şartları yazılmış. İşte dere kenarına yakın mı değil mi? Kaç metrekare alanlar olacak? Ne süreyle dezenfekte edilecek? Hangi mamalar kullanılacak gibi hayvanların etolojisine, doğal ihtiyaçlarına uygun olacak en azından asgari düzeydeki koşullar bu yönetmelikte yer alıyor olmasına rağmen Türkiye'de bu koşulları sağlayacak bir tane bile bakım evi görmediğimi açık açık söyleyebilirim.
Hı hı.
Maalesef yok. Yani çok gözümüzde canlanması açısından söylüyorum. Bir arabanın içi kadar yerde, o kadar küçük birkaç metrekarelik yerde 3 tane 4 tane hayvan barındırılıyor. Yani duruyorlar sadece. Hayvanın ne yürüyeceği, ne koşacağı, ne tuvaletini yapacağı yer var buralarda. Gerçekten çok kötü. Pazartesi günü Ankara'nın Polatlı ilçesinde geçtiğimiz ay bir köpeği, yavru köpeği tarım aletiyle öldüren şahsın duruşmasına katıldık. Gitmişken bir de barınağı gezdik. Ya sinek basmıştı, şu kadar bir avuç yavru köpeğin üstünde 50-60 tane sinek vardı. Şimdi sinekten arındıramadıkları bir yer, sinek hastalık taşıyıcısı da aynı zamanda ve hayvanı rahatsız ediyor. Yani sineği elbette ki öldürmesinler, bunu zaten istemeyiz ama başka bir yolu olmalı bunun gibi.
Hı
Ankara'da bile, yani başkent Ankara'nın ilçelerinde bile bu koşulların sağlanmadığını görüyoruz. Hayvanları tecrit etmek, bir yere kapatmak, önüne işte bir kap mama koymak falan, bunlar hayvan bakmak değildir.
hı.
Hayvanın ihtiyacı koşmak, yürümek, doğada olmak. Hayvanların da tıpkı bizler gibi ihtiyaçları var. Bunların göz ardı edildiğini görüyoruz. Ve evet, çok fazla olay yaşandı. İşte Polatlı'daki adam yavru bir köpeği tarım aletiyle öldürürken devlet öldürmek için yasa yaptı diye bağırdı. Aslında buradan belli, o kadar net ki.
Hı
Yani meclis görüşmelerinde bunu söyledik zaten biz. Dedik ki bakın siz bu yasayı çıkartırsanız halka yetki veriyor gibi olursunuz.
hı.
İnsanlar hayvanları rahatlıkla öldüreceğini zannederler ve nitekim örnekleri oldu.
Hı hı.
Belediyelerin yaptığı ihlaller dışında vatandaşların yaptığı ihlalleri de çok fazla görüyoruz bu süreçte. Niğde vakası örneğin Ağustos ayında Niğde'de yaklaşık 1000 tane hayvanın son bir yıl içerisinde belediye bakım evinde veteriner işleri müdürünün talimatıyla öldürüldüğüne dair 4 tane tanık Niğde Valiliğine ifade verdi.
Ve geçtiğimiz hafta Niğde Valiliği soruşturma izni yoktur diye bir karar verdi.
Hı hı.
Yani öyle bir ortamda yaşıyoruz ki eğer iktidara yakın bir belediyeyseniz zaten koruma altındasınız valilikler ve bakanlıklar tarafından. Değilseniz de yine bir nevi koruma altındasınız. Çünkü çok da bir şey yapmıyorlar. Bugüne kadar öyleydi. Mesela Niğde hepimizin çok canını yaktığı ölüm çukurlarını hem işte televizyonlardan gördük, hem internetten, hem gittik bizzat gördük. Binlerce hayvanın öldüğünü söyleyen, öldürüldüğünü söyleyen 4 tane tanığın ifadesine rağmen soruşturma izni verilmiyor bu ülkede ve tanıklardan bir tanesi oldukça kötü bir belediyenin birimine sürüldü. Bir tanesi emekliye zorlandı. Diğer ikisine karşı mobbing devam ediyor.
Hı hı.
Ancak evet.
Onlar da tehdit altında. Peki bir şey soracağım Tuğba Hanım.
Evet.
Bütün bunlar gerçekleşirken ve bu tablo varken hayvan hakları aktivistleri sadece eylem dışında bunu siz ilk ağızdan bize anlatabileceğiniz için neler öneriliyor? Nasıl çözüm bulunabilir? Yani daha büyük alanlarda barınak yapmak mıdır? Ya da sokaklarda kendi bulundukları ortamlarda yaşamaları için belki belediye desteği midir? Sizler neler öneriyorsunuz ya da neler konuşuluyor şu anda?
Bir kere barınak, yaşam alanı, doğal yaşam alanı falan gibi yerlere karşıyız.
Hı hı.
Karşı olmamızın sebebi de kişisel tercihimiz değil, bilimsel kanıtlara dayanarak söylüyoruz. Hayvanlar bir yerlere kapatılarak yaşamak istemiyorlar. Elbette çok yaşlıdır, hastadır, sosyal ortama uyum sağlayamıyordur. Bu gibi hayvanlara düzgün yaşam alanları sağlanabilir ama sokağımızda doğmuş büyümüş, yani hepimizin sokağında iyi kötü bir iki tane hayvan var. İnsanla yaşama adapte olmuş ve o sokak artık onun yuvası haline gelmiş hayvanlara oralarda bakılması gerekiyor. Bu yüzden mahalle örgütlenmeleri hemen yasanın akabinde başladı zaten. Komşunun nöbetteyim diye bir işte sayfa kuruldu, onun üzerinden devam ediyor. WhatsApp grupları kuruldu. Bir şekilde insanlar hayvanları belediye zulmünden kurtarmak için çabalıyorlar. Başta söylediğim gibi biz bu yasayı meşru olmadığı için tanımıyoruz. Meşru bir yasa değil bu, yaşam hakkı ihlalidir. Dolayısıyla biz bu yasaya karşı direnme hakkımızı da kullanabiliriz. Bu da bizim hakkımız. Çünkü aslında doğanın ve çevrenin hakları da korunmuş olacak böylece. Direnme hakkına dair de bir tutum belgesi zaten yayınladık birkaç gün evvel. Evet, bizim direnme hakkımız var ve direnme hakkını kullanıyor olmamız kamu görevlisine görevini yaptırmamak için direnme anlamı taşımaz, suç teşkil etmez. Bunu da açık açık söylüyoruz. Hayvanlarımızı bir şekilde belediyelere vermemek için belediye ekipleri geldiğinde hayvanı işte oradan almak, kaçırmak olabilir. Yani kaçırmak belki kötü bir tabir gibi tınlıyor olabilir ama cezai anlamda bir sorumluluğu olmadığını açıkça söyleyebilirim. Hayvanlara bir şekilde sahip çıkmaya, onları yerlerinde tutmaya devam edeceğiz. Tabii ki tedbiren insanlar hayvanlarını aldı, pansiyonlara yerleştirdi, yaşam alanlarını kuruyor. Ama buralara giden hayvanların da mutlu olmadığını görüyoruz. İşte Ankara'nın göbeğindeki parklarda yaşayan hayvanları insanlar belediye alır diye korkuyla aldılar, bir yerlere kapattılar. Bunların hepsinin geçici çözümler olduğunu söylüyoruz. En kalıcı çözüm yasanın değiştirilmesi için çabalamaktır. Bu arada bütün dünyadan meclise mektup gitti.
Evet.
Tayyip Erdoğan'a da mektuplar gitti. Eğer bir popülasyon sorununuz varsa gelin bunu beraber çözelim dediler ve işbirliği adımları atıldı. Bütün bunlara da cevap verilmedi. Örneğin Hollanda kısırlaştır, aşılat, yerinde yaşat metoduyla bir önceki yasamız metoduyla bu meseleyi halletmiş bir ülke.
Hı hı.
Hollandalı milletvekillerinden üstelik mektuplar gitti. Bunlar değerlendirilebilirdi. Eğer sonuç çözüm istemek olsaydı bunlar yapılırdı. Ancak yapılmadı. Bir de şöyle aslında Füsun Hanım, doğrudan çözüm önerisi sunmak da çok mantıklı değil.
Tabii.
Çünkü çözümleri her yerelin özelliğine göre bulmak gerekiyor. Ankara'nın merkezi için bulduğunuz bir çözüm Niğde için çözüm olmayabilir ya da Urfa için çözüm olmayabilir. Örneğin bence hani Niğde'de gerçekten bir yaşam alanı olmalı ve o yaşam alanı gönüllülerin kontrolünde olmalı.
Hı hı.
Çünkü Niğde Belediyesi hayvanları öldüren bir belediye ve belediyenin eline o hayvanlar her ne sebeple olursa olsun düşmemeli.
Bırakın.
Ya da Urfa'da da çok kötü örnekler gördük.
Konya'da öyle.
Konya'da örneğin her yerelin ihtiyacına göre bunların şekillendirilmesi gerektiği için toplantılarımızı, çözüm önerilerine dair konuşmalarımızı genellikle o bölgenin özelliklerine, ihtiyaçlarına, insanların bakış açısına göre değerlendirmeyi tercih ediyoruz.
Evet, mesela ben onu daha önce Hülya Hanım'la olan röportajımda da söylemiştim. İspanya özellikle hayvansever iş adamlarının katkılarıyla yaşam alanları oluşturduğu anlatılıyor. Yani öyle yazılar okudum ben, öyle haberler biz de yayınladık Binevi gazetede. Bence iş dünyasının da el atması gereken bir şey bu. Yani hiçbirimiz hiçbir seviyede kendimizi dışında tutamayız. Çünkü yaşam hakkı burada söz konusu ve yani kendi bahçemizde 5 tane 10 tane bakıyor olmamız da hiçbir şey çözmüyor.
Hı hı.
Yani kısırlaştırılmaları maalesef gerekli. Çünkü çoğalma halinde sadece acı çekiyorlar. Verilen yemek, içecek, siz sokaklarda görüyorsunuzdur. Verilen yiyeceklerin çoğu da yenemeyecek kadar kötü şeyler. Böyle sorunumuz da var. Yani hayvanseverlerin bazıları da çok düşüncesiz olabiliyor. Yani hayvanseverler böyleyken sevmeyenler tabii ki Türkiye'de öldürebiliyorlar da maalesef.
Bundan sonraki aşamayı nasıl görüyorsunuz? Neler bekliyorsunuz? Onu sorayım son olarak.
Bu çok siyasi bir mesele haline dönüştü. İktidarın işte gasp kültürünün, böyle baskıcılığının bir parçası bu maalesef ki. O yüzden burada aslında siyasi bir değişime ihtiyacımız var. Bu yasanın değişmesi için yasa değişene kadar mümkün olduğunca az hayvanın öldürülmesini sağlayarak şey yapacağız. Çünkü ölüm kaçınılmaz hale geldi maalesef. Mümkün olduğunca az hayvanı yani kurtarabildiğimizin maksimumunu kurtaracağız. Yasa değişene kadar direnmeye devam edeceğiz. Ama siyaseten çözülecek bir mesele oldu bu. O yüzden de siyasi değişikliğe, iktidar değişikliğine çok ihtiyaç var. Benim gözlemim açıkçası bir hukukçu olarak bu. Bunu gerçekleştirmemiz gerekiyor. Ve tabii ki Anayasa Mahkemesi süreci. Anayasa Mahkemesi ile ilgili de her ay bu ay neler oldu diye bir bülten gibi bu ay neler oldu, hangi hayvanlar ne şekilde bu yasa yüzünden öldü veya tecrit edildi. Buna dair de raporları sunmaya devam etmek gerekiyor. Şu anki umudumuz elbette ki Anayasa Mahkemesi. Anayasa Mahkemesi ilk incelemeyi biraz hızlı yaptı. Bu açıkçası şunu da gösterdi. Bu yasayı hızlı görüşecek. Normalde 1,5-2 yıla kadar sürebilen bir süreçten bahsediyoruz ama Anayasa Mahkemesi adli yıl açılır açılmaz bu görüşmeyi yaptı, ilk inceleme görüşmesine. Oradan da aslında hızlı görüşeceklerine kanaat getiriyorum ama yine de Anayasa Mahkemesi'ne de buradan dışarıda neler oluyor göstermek lazım. 4 Ekim Cuma günü Dünya Hayvanları Koruma Günü elbette ki kutlamıyoruz. Kutlanacak bir durum yok. O yüzden biz de Anayasa Mahkemesi önünde basın açıklaması yapacağız bu tarihte. Şu an yani gözümüz kulağımız orada diyebiliriz.
Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Ben
Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.
çok teşekkürler. Hoşça kalın.